Merhaba sevgili birinci sınıf öğrencileri, birinci sınıf anneleri, babaları ve velileri diyelim. Bu videomda sizlere dikte çalışması yapacağım. Dikte çalışması, okuma yazma çalışmaları başladığı günden beri okulda öğretmeniniz, siz evde uyguluyorsunuz. Dikte çalışması demek, yani biz öğrenciye yavaş yavaş hece hece kelimeleri ve cümleleri söylüyoruz. O da defterine bakmadan yazıyor ve eğer doğru yazıyorsa hepsini iyice öğrendiğini buradan ölçmüş oluyoruz biz öğretmenler. Siz evde anneler babalar da eksiklerini görmüş oluyorsunuz veya öğrenemediği harf var mı bunu görmüş oluyorsunuz. Yavaş yavaş artık öğrenciler okumaya başlamışlardır. Bu aşamada da yine dikte çalışmaları devam edecek. İlerleyen zamanlarda da devam edecek. İkinci sınıfta da öğretmen yaptıracak. Şimdi dikte çalışması yaparken hece hece söylemelisiniz ve heceleri söylerken harfleri e, iyice bastırarak onun anlayacağı şekilde, aklına geleceği şekilde böyle hatırlatır gibi söylemelisiniz. Çok acele etmemelisiniz. Yanlışlar olabilir. Yanlış yaptığında hiç önemli değil. Silip düzeltirsiniz ama genel anlamda yani cümleye baktığımızda çoğunu doğru yazmışsa ufak tefek bir iki tane yanlış çok önemli değil. Eğer doğru yazmışsa artık iyice öğrenmiş demektir. Zaten fark ediyorsunuzdur. Çevrede gördüğü yazıları, ne bileyim tabelaları artık yavaş yavaş okuyorsa öğreniyor demektir. Hemen başlayalım isterseniz. Ben şimdi bilindik bir şarkıdan sizlere söyleyeceğim aslında. Hani biliyorsunuzdur, bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok, böyle bir şarkı var ya. Onu ben söyleyeceğim. İlk önce bir başlık yazalım. Ee, şarkının başlığı bir çocuk olsun ve başlığı büyük harflerle yazacağız. Şöyle, siz evladınıza e, şöyle diyeceksiniz. Bir. O yazacak. Büyük harflerle yaz diye söylersiniz. Şimdi bir. Şimdi yazamazsa eğer ilk baştaki mesela B harfi aklına gelmezse onu hatırlatırsınız. Böyle B, B dersiniz. Sonra bir mesela B yanına ne geleceğini hemen anlar o. Bir, ç, o, ço. Sonra cuk, cuk. Bir çocuk. Sonra dikte çalışması bitince heceleme çalışması da yapacağız. Hemen başlayalım birinci cümleden. Yine cümlenin tamamını değil, kelime kelime hece hece söylersiniz. Bir. İlk başta o var zaten. Bir, bir dersiniz. Bu şekilde bastırırsınız. Bir gün. Gün.
Tekrar aynısı var. Bir gün. Şimdi ben kağıdı video çekmek için yan tutuyorum. Tabii sizin defterleriniz dik bir şekilde. Yazarken de yine çizgilerin e, hizasında gitmesine, güzel ve düzenli yazmasına dikkat edin. Ve yazdıktan sonra cümleyi kontrol edin. Bir gün, bir gün diye yazdık. Bir çocuk. Devamı da var. Bir gün, bir gün, bir çocuk diyoruz. Çocuk. Bu şekilde. Yani e, dediğim gibi veliler sık sık videoların altına yorum yazıyorlar. Öğretmenim dikte çalışması yaparken neye dikkat edelim diye. İşte buna dikkat edin. Yani hece hece ve harfleri bastırarak. Bir gün, bir gün, bir çocuk. E, V, E, E, V, E, V, D, D, eve de gel, gelmiş, gelmiş, kim, kimse, kimse yok. Eve de gelmiş, kimse yok. Açmış, aç. Yani kelimeyi bütün halinde de söyleyebilirsiniz. Açmış dersiniz. Sonra öğrenci takılırsa hecelersiniz. Mesela aç mış dersiniz. Açmış. Bakmış. Şimdi siz bakmış dediniz. O başladı yazmaya. Takıldı. O zaman hecelersiniz mesela. Bak. Bakmış. Açmış, bakmış. Dolabı dersiniz. Do, la, b. Ya da bu videoyu izlerken şimdi şu anda da yapabilirsiniz. Ben biraz daha öğrenci yazıyormuş gibi yapayım en iyisi. Benimle beraber de yazabilir. Açmış, bakmış dolabı. Şeker, şeker, şe. Şimdi burada videoyu durdurup siz benden önce yazabilirsiniz isterseniz. Şeker, şeker, de, de, şeker de, sanmış, san, sanmış, sanmış. İlacı, i, la, C. Şeker de sanmış ilacı. Yemiş, yemiş, bitirmiş. Ben tabii şunların sonuna nokta koyalım. Ben şiir gibi yazdığım için nokta koymadım. Ee, siz cümle olarak söylediğiniz için sonuna nokta koydurmayı unutmayın. Şeker de sanmış ilacı yemiş. Yemiş. Tekrar aynı kelime. Yemiş. Yemiş, yemiş, bitirmiş. Bi tir miş. Yemiş, yemiş, bitirmiş. Akşama, akşama. Ak, şa, ma. Akşama. Başlamış. Baş, la, mış. Sancı, sancı. Kıvrım, kıvrım, kıvranmış. Kıvrım. Kıvrım. Tekrar aynısı. Kıvrım. Kıvranmış. Kıvranmış. Devamı yaptığından. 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 Utanmış. Utanmış. Şimdi e, henüz öğrenmediği harf varsa, örneğin işte yumuşak G'yi henüz öğrenmediyse burada e, buna yardımcı olabilirsiniz. Yani yazarken öğrenmediği bir harf gelebilir. Bunu burada yazdırmanızda herhangi bir sakınca yok. Öğretmeniyle zaten okulda başlayacak, öğrenecek. Ama genel itibariyle benim şu anda bu videoyu çektiğim zaman içerisinde çoğu harfi öğrenmişlerdir zaten. Yaptığından utanmış dedik. Son olarak hastaneyi boylamış yazacağız. Has ta ne yi boy la mış. Ve e, şunu güzel yapayım. Ve bittikten sonra şimdi başa alıyoruz. Bu sefer heceleyerek okuyacağız. Yani altını çizeceğim ben. Sonra baştan sona hızlıca okuyacağım.
Bir çocuk. Hecelemekte çok yarar var. Daha hızlanmasını sağlar. Bir gün, bir gün, bir çocuk eve de gelmiş, kimse yok. Açmış, bakmış, dolabı, şeker de sanmış, ilacı yemiş, yemiş, bitirmiş, akşama başlamış, sancı, kıvrım, kıvrım, kıvranmış, yaptığından utanmış, hastaneyi boylamış. Son kez bir de hızlıca okuyup dersi bitirelim. Önce şiir gibi okuyalım, sonra şarkı gibi de birazcık okuruz. Bir çocuk, bir gün, bir gün, bir çocuk. Eve de gelmiş kimse yok. Şiir gibi de okuyamıyor insan. <laughs> Şarkıya alışkın olduğumuz için hemen e, dilimiz kayıyor şarkıya doğru. Açmış, bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş, yemiş, bitirmiş, akşama başlamış sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yaptığından utanmış. Hastaneyi boylamış. Burasını bir beceremedim ama neyse. Ee, sizler genel itibariyle dikte çalışmaları yaptırırken bildiği hikayelerden, bildiği şiirlerden yazdırabilirsiniz. Böylece işiniz daha kolay olur. Ya da bir hikaye kitabının e, diyelim ki birinci sayfasını açıp oradan cümleler söyleyebilirsiniz. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.